Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anneme bana hediye olarak aldığı şeyi açıyoruz arkadaşlar. Alır almaz, elime alır almaz çok merak ettim. Böyle bir şey sonra anladım arkadaşlar. Şey böyle hani olur ya, şurasını açarsınız, hani oradan bir şey çıkar. Şimdi ben ne olduğunu hiç bilmiyorum. Sizlerle beraber açacağız. Şimdi arkadaşlar dökülebilir diye böyle tutmak zorundayım. Kaçtan başlasam? 2'den başlıyorum arkadaşlar. Biri bulamadım. Açıyorum. Şu an size gösteremedim. Arkadaşlar bu arada bunları yesem mi? Arkadaşlar çok güzel. Bunun üstüne yılbaşıyla yani Noel Baba var. Ben bunları yiyeceğim arkadaşlar. Tatlarını da puanlayalım. Bu çok güzel arkadaşlar. Bazılarını açıp yiyemeyebilirim. 10 üzerinden 10 verdim. Neyi açsak? 17'yi açalım. Çok gözüme çarptı arkadaşlar. Bunu açmayacağım. Arkadaşlar bence açmayalım. İlkin siz açmayalım derken yanlışlıkla açtım. Arkadaşlar bu arada özensiz açmak zorunda kaldım bunu. Aa, bunda da galiba kardan adam veya penguen. Herhalde kardan adam. Şimdi arkadaşlar biri açacağım. Bunu tatmak istemiyorum. Çünkü hepsinin tadı aynıymış. Bunu fark ettim. O yüzden ben bu kutuya 10 üzerinden 10 alıyorum. Nereden aldığımı yorumlar açık olursa yorumlara yazacağım. Bu arada arkadaşlar böyle oldu. Şimdi 4'e 5'i açmak istiyorum.
Ah, buradan açtık. Açılanları yiyeceğim arkadaşlar. Bu açıldı mesela. İlkini de yanlışlıkla açtığım için yedim. Öyle bir sır vereyim size. Yoksa yemeyecektim. Allah arkadaşlar. Bu ne? Arkadaşlar geyik gibi bir şey. Geyik veya ceylan. Muhtemelen geyik. Bunu da yiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada bu bir reklam değildir. 16'yı açacağım. Dikkatlice açacağım. Evet, açılmadı arkadaşlar. Böyle açtım. Açılanları yiyorum. Arkadaşlar Noel Baba'yı açalım kafasını. Bu arada numaralarını söylüyorum. Bu da 8. Bu açıldı galiba arkadaşlar. Evet, bu açılmış. Bunun için bunu da yiyorum. Bu ne? Noel Baba'ya benziyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar hepsini açamayacağım. Sizin için sadece birazını göstermek istedim. Bu zaten tamamen açıldı. Ama hiç olmazsa fotoğraflarını atarım arkadaşlar YouTube'a. Şöyle şunu çıkarmak zorundayım. Bu yıldız şeklinde arkadaşlar. İşte bunda ama çıkmıyor arkadaşlar. Öyle bir sorunumuz var. Heh, çıkardım galiba. Arkadaşlar bu sadece yıldızmış. Şöyle.
Şimdi 15 açacağım. Bu da açıldı. Arkadaşlar, bu bayağı büyük bir şey galiba. Aa, gene geyik ve ceylan olandan çıktı. Arkadaşlar, bu kadardı. Bir saniye. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bugün sizlerle birlikte Milka böyle bize bir hediye. Yani annem böyle bir hediye almış bana. Bunu açtık sizlerle birlikte. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.